İslam'ın şartları nelerdir? Resulullah şöyle buyurmuştur: İslam, beş şey üzerine kuruludur: Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmek, Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kâbe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Allah'a ve Hazreti Muhammed'i içine alan bütün peygamberlere inanmak ayrıca imanın şartlarındandır. İman esasları dışa açıklanmaksızın kalbut gizli olarak kalabilirken, İslam'ın şartları, kişinin toplum içinde İslam'a mensup olduğunu gösteren ve açığa vurması gereken davranışlarıdır. Birinci madde kelime-i şehadet getirmektir. İman esaslarına inanan kimseye, mümin, İslam'ın şartlarına uyan kimseye de, Müslüman, denilmektedir ve bilinen ilk Müslümanlar Mekke'de sayıları belirli bir miktara ulaşınca gizliliği kaldırıp, dinlerini açığa vurmuşlardır. 2. Namaz sözlükte dua anlamındadır. Bir terim olarak, özel rükün ve şartları bulunan bir ibadet şeklidir ve Mekke'de Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin 11. yılında 5 vakit olarak farz kılınmıştır. Bundan önce de namaz ibadeti vardı, fakat böyle düzenli ve vakitli değildi. Namaz, kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Kur'an'ın birçok yerinde, namazı kılınız, zekatı veriniz, diye emredilmiştir ve Bakara ayetinde de, bütün namazları ve orta namazı muhafaza ediniz, buyurulur. Bu ayet, ortası olan en az çoğul sayısı 5 olduğu için 5 vakit namaza işaret etmektedir. Sabah ile öğle namazı bir yanda, akşamla yatsı bir yanda kabul edilirse bunların ortası ikindi namazı olur. Hazreti Peygamber, Muaz Cebeli'yi, Yemen'e vali olarak gönderirken ona şöyle demiştir: sen, kitap sahihi olan bir topluma gidiyorsun, onları önce Allah'a kulluk etmeye davet et ve Allah'ı tanırlarsa Allah'ın onlara gecede gündüzde 5 vakit namazı farz kıldığını söyle. Namaz mümini günahlardan arındırır, ruhu temizleyip kemale ulaştırır ve Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur: sizden birinizin kapısı önünden bir ırmak geçse, günde 5 defa o ırmakta yıkansa bedeninde kir kalır mı? Kalmaz. İşte su nasıl kiri giderirse, namaz da günahları öyle giderir. Bir kimseye namazın farz olması için, Müslüman olması, akıllı ve ergin olması, ayrıca kadınların hayız veya lohusalık hallerinde bulunmamaları gerekir. Üçüncü madde oruç. Oruç, sözlükte, iş yapmaktan, söz söylemekten geri durmak demektir ve bir terim olarak ise, tan yeri ağarmasından güneşin batmasına kadar yeme, içme ve cinsi münasebet gibi şeylerden kaçınmaktır. Oruç tutmaya imsak, oruç açmaya ise iftar denir. Orucun farz oluşu, kitap, sünnet ve icma delilleri ile sabittir.
Kur'an'ın Bakara suresinde, "Ey iman edenler, sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi, size de oruç farz kılındı, umulur ki sakınırsınız," buyurulur. Akıllı ve ergin her Müslümana oruç farzdır, ancak hayız ve nifas halindeki kadınlarla hastalar orucu daha sonra kaza ederler, yolcular da orucu kazaya bırakabilir. Ramazan orucunun edası da kazası da farz olduğu gibi, zihar, adam öldürme ve yemin gibi kefaret oruçları da farzdır. Başlanıp bozulmuş olan nafile orucun kazası, nezredilen itikaf orucu vaciptir. Aşura orucu, yani Muharrem'in 9, 10 ve 11. günleri oruç tutmak sünnettir. Her ayın 3 gününde oruç tutmak mendap olduğu gibi, Zilhicce'nin 9. günü ile pazartesi ve perşembe günleri ve Şevval ayında 6 gün oruç tutmak da menduptur. Bunların dışında kerahet olmayan günlerde oruç tutmak nafiledir. Ramazan bayramının 1. günü ile Kurban bayramının 4 gününde oruç tutmak, Allah'ın verdiği ziyafetten yüz çevirmek anlamına geldiğinden tahrimen mekruhtur. 4. madde zekat. Sözlükte, temizleme, büyüme ve artma anlamına gelir, bir terim olarak ise, belirli bir malı, zekat alabilecek bir kimseye temlik etmek, vermektir. Zekat belirli miktar olarak hicretin 2. yılında farz kılınmıştır. Farz oluşu, kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Kur'an'ın Bakara suresinde, zekatı veriniz, onların mallarında dilencinin ve yoksulun bir payı vardır, buyurulur. Bu konuda pek çok hadis olduğu gibi, ümmet zekatın farz oluşunda görüş birliği içindedir. Bir kimsenin zekatla yükümlü olması için, Müslüman, akıllı, ergin olması borcundan ve temel ihtiyaçlarından başka, alışverişle veya doğurmakla artmaya müsait, nisap miktarı yıllanmış mala sahip bulunması gerekir. Çocuklara, akıl hastasına ve bunak insanlara zekat gerekmez, ancak Hanefiler dışındaki diğer İslam hukukçularına göre bunlara da zekat gerekir ve bunların zekatını, velileri, kendi mallarından alıp verirler. Nisap, zekatın farz olması için şeriatın tanıdığı mal miktarıdır. Bu, altında 96, gümüşte ise 560 gram olarak kabul edilir ve nakit para ve ticaret mallarında nisap, bu ikisinden yoksulun yararına olacak olan birisiyle ölçülür. Altın, gümüş, nakit para ve ticaret malları 40'ta bir zekata tabidir. Ateşte eriyen madenlerin zekatı 5'te 1'dir. Bunlardan alman zekat, biliniz ki aldığınız herhangi bir ganimetin 5'te 1'i mutlaka Allah'a, Resulüne, hısımlara, yetimlere, yoksullara, yolculara aittir, ayetinde sayıları yerlere verilir. 5'te 1'i çıktıktan sonra geri kalan 5'te 4'ü bulana aittir. Zift, petrol gibi sıvı madenlerin kendilerine değil, gelirlerine zekat düşer, kireç, alçı, yakut ve elmas gibi erimeyen madenlere zekat gerekmez. Ekin ve meyvelerin zekatı şöyledir: hasat zamanı onun hakkını verin, ayeti ve Hazreti Peygamber'in, gökyüzünün suladığı şeylerde onda biri, kova ve dolapla sulanan şeylerde ise 20'de bir zekat vardır, hadisi ile farz kılınmıştır, ancak bu yükümlülük için arazinin öşür arazisi nevinden olması gerekir. Deve, sığır, manda, koyun ve keçiye de İslam'ın belirlediği ölçülere göre zekat gerekir. 5. madde hacca gitmek. Sözlükte, saygı gösterilen yere gitmek, bir terim olarak ise, hac mevsiminde, ihramlı olarak Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmek, Arafat'ta durmak ve diğer hac ibadetlerini yapmak demektir.
Hac ibadetinin farz oluşu da kitap, sünnet ve icma delilleriyle sabittir ve Alu İmran ayetinde şöyle buyurulur: "Yoluna gücü yeten herkesin, o evi hac etmesi, insanlar üzerinde Allah'ın bir hakkıdır. Allah elçisi, hac sırasında yapılacak ibadetlerinizi benden alınız, buyurarak söz ve fiilleriyle haccın yapılış şeklini göstermiştir. Hac münasebetiyle dünyanın her yerinden Hicaz'da bir araya gelen Müslümanlar, dilleri, renkleri, örf ve adetleri ayrı bile olsa, aynı inanç ve ideal etrafında kaynaşırlar, birbirini incitmeden, hayvanlara, hatta bitkilere bile zarar vermeden en yüce duygular içinde ibadetlerini yaparlar ve herkes elbiselerini çıkarıp iki parça havlu ile ihrama girer, böylece zenginlik, yoksulluk, soy-sop kalkar, tam bir eşitlik meydana gelir. Bu ibadeti samimiyetle yapıp dönen Müslüman anasından yeni doğmuş gibi günahlarından arınır. Allah Resulü şöyle buyurmuştur: "Hac edip de cinsi münasebet ve buna yol açan şeyleri yapmayan, fıskı fücur işlemeyen kimse, anasından yeni doğduğu gündeki gibi, günahlardan temizlenmiş olarak döner." Bir kimseye haccın farz olması için bu kimsenin Müslüman, akıllı, ergin, hür, yeterli vakte sahip, sağlıklı, gidiş geliş süresi içinde yol masrafı ile kendisinin ve aile fertlerinin geçiminin temin edilmiş olması gereklidir ve yapılacak haccın sahih olması için, ihramlı olarak Arafat'ta vakfe ve Kabe'yi tavaf etmek lazımdır.